Merkür'le aranız nasılla başlayayım o zaman. Klasik bir soruyla. <laughs>
Elif Akay da aslında astrolojiye çok inanan ve ilgisi olan bir karakter değil.
Evet. Alp, senin astrolojiyle aran nasıl?
Benim hiç aram yoktu açıkçası. <laughs> Kendi burcum dışında hiçbir şey bilmiyordum.
Oldu mu filmle? Yılmaz, senin burcuna baştan sorayım.
Oğlak.
Oğlak.
Aa, sen de mi o?
Aa, oğlaklar ve
Aa, iki aslan.
İşte budur.
aslanlar.
İşte budur iki aslan.
Nasıl bir şey bu ya?
Hiç belli
Burçların.
O yüzden.
olmuyor bak bizim
<laughs>
Evet, evet, hiç.
Derya ablayla saçlarımızdan falan hiç yansıtmıyoruz özelliklerimizi.
<laughs>
Gökyüzünde anladığım kadarıyla yeryüzünde olduğu gibi hiç iyi bir şey yok yani gökyüzünde de.
Bu benim önüme geliyorsa bir işaret mi diye de düşünmeden de es geçmem.
Evet.
Bir kafa patlatırım. <laughs>
Evet.
Dördümüz siyahlar içindeyiz.
Aramızdaki
Hatta ben
Yani
renk.
de.
Yılmaz gayet <laughs> renkler içinde gelmiş.
Renkler içinde.
Ama sen sürekli gidip gidip geliyorsun. Bu oyunculuğun için de artı bir şeydir herhalde.
Tesadüf Almanya'da doğdum, büyüdüm. Ve şu an Avusturya'da tesadüfen İtalyan'ı oynuyorum. Yani benim de ne olduğumu bilmiyorum şu an dedim.
Daha da bozulmam diye düşünüyorum. Bahsettiğim şeyi bozulma olarak <laughs> anlatayım ben.
<laughs> Evet arkadaşlar, hadi çünkü müzik altı bunlar.
Ve 50 derece içerisi, camlar kapalı.
Evet hadi biraz daha çabuk kalkın, göbek atın sağdan <laughs> soldan.
Aysun Öz'le Başka Şeylere hoş geldiniz. Bugün İstanbul Sinema Müzesi'ndeyiz ve vizyona giren çok eğlenceli bir filmi konuşacağız. Her Şeyin Başı Merkür. Bilmiyorum astrolojiyle aranız nasıl ama Her Şeyin Başı Merkür'ü, evet, sevgili Sinem Kobal, Alp Navruz, Yılmaz Bayraktar ve Derya Alabora ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Eğlenceli bir film. Biraz Merkür'le başımız dertte galiba bu filmde de. Ama gerçi ben hani burçlara çok meraklı değilimdir. Hani çok ilgilenmem ama kulak arkası da etmiyorum doğrusu. Çünkü bazen her şey böyle üst üste geldiğinde hani birine atacağız ya suçu, neye atacağız? Tabii ki Merkür'e atacağız. İyi ki Merkür var. Neticede günah keçisi gibi her yerde. <laughs> O yüzden bazen de bir inanasım geliyor doğrusu. O yüzden elinize sağlık film için.
Teşekkür ederim.
Vizyona girmesi çok güzel. Sinemaya her yeni film girdiğinde heyecanlanıyoruz doğrusu. Sinemamız çok yaşasın. O yüzden de bugün İstanbul Sinema Müzesi'nde de inşallah bir keyifli keyifli bir sinema sohbeti yapacağız.
Teşekkür ederim.
Merkür'le aranız nasılla başlayayım o zaman. Klasik bir soruyla. <laughs> Sinem, senden başlayalım.
Tabii. Ben de yani seninle aynı fikirdeyim. İyi ki Merkür var <laughs> bir yandan da. Her Şeyin Başı Merkür filminde çok tatlı bir hikayeyi astrolojiyle birleştirip anlatmayı tercih etmiş yazarımız ve bence çok keyifli bir hikaye. Ben Elif Akay karakterini canlandırırken çok keyif aldım. Elif Akay da aslında astrolojiye çok inanan ve ilgisi olan bir karakter değil.
Evet.
Gazeteciliği ikincilikle bitirmiş, zeki, kendi ayakları üstünde durmaya çalışan genç bir kadın.
Ama bir şekilde hayat ona da sürprizler yapıyor ve ilk tecrübesinde bir astroloji köşesi Elif'e veriliyor ve o da bu astroloji dünyasını öğrenmeye başlıyor ve oradan da maceramız başlıyor.
Evet, böyle eğlenceli de devam ediyor. Alp, senin astrolojiyle aran nasıl?
Benim hiç aram yoktu açıkçası. <laughs> Kendi burcum dışında hiçbir şey
Oldu mu filmle?
<laughs> Nedir burcu?
bilmiyordum. Oğlak.
Oğlak.
Yükselenim de Oğlak. Her yerim
Oğlak.
Oğlak,
Oğlak.
Oğlak.
<laughs> Hayır,
oğlak.
<laughs> Ben de çok anlarmışım gibi.
Oğlak. Bu tepkileri almaya başlayınca dedim herkes biliyor galiba, <laughs> benim de öğrenmem lazım. Bu Merkür, işte Ay hareketleri vesaire, onları bir senedir falan biliyorum diyeyim. Etkiliyor mu? Etkiliyor da galiba, artık inanmaya da başladım.
Evet. İlgilenince daha mı aslında?
Fark ediyorsun,
Evet, farkındalık
Evet.
okudukça fark etmeye başlıyorsun
artıyor.
Evet, evet.
çünkü.
Senin burcun neydi Sinem?
Gerçekten. Ben Aslan burcuyum.
Aslan'a ikizler.
Aslan'a ikizler.
Siz de aslan.
Ben zaten hani evet, biz, annem,
<laughs>
Gördüğün gibi.
canım,
<laughs>
Gördüm.
Derya ablam. <laughs>
Yılmaz, senin burcun ne? Baştan sorayım.
Oğlak.
Oğlak.
Aa, sen de mi o?
Aa,
Aa, nasıl
Aa, iki aslan
oğlaklar da
İşte budur.
oğlanlar?
aslanlar.
<laughs>
Aynen.
İşte budur. İki aslan, iki oğlak.
Ya Allah Allah. Oğlak, bir dakika, bu şimdilerde mi doğum gününüz?
Evet, devam edebiliriz. <laughs>
Benim Ocak'ta bir ay sonra.
Ha, Ocak değil mi?
Aa, az kalmış.
Evet, tabii tabii, evet. Buyurun.
Benim 23 Aralık.
Burçlara aslında çok uzak değiliz.
Pardon arkadaşlar, en kaliteli burç ne derseniz bence
Oğlak.
Biz yani
görünüyor yani şurada
Aslanlar.
Aslan zaten kralıymış zaten.
aslanlar, evet.
Bütün burçların.
hiç belli olmuyor. Bak bizim Derya ablayla
O yüzden. <laughs>
Evet, evet, hiç.
saçlarımızdan falan hiç yansıtmıyoruz özelliklerimizi.
<laughs> Benim oğlum da aslan. O yüzden ben aslanları çok severim. Ayrı severim yani.
O zaman.
Bunu itiraf etmem lazım arkadaşlar.
<laughs>
Kusura bakmayın. <laughs> Ama annem oğlak. <laughs>
Aa, ne kadar enteresan bir <laughs> üçgen.
Evet. <laughs> Evet, o yüzden de çok iyi anlaşıyoruz hepimiz. O yüzden çok mutluyuz anneanne, anne olarak ki annem de uzun yıllar oğluma baktı.
Oh ne güzel.
Neyse, ben kendi hayatı kendime.
İyi ki var annelerimiz.
<laughs> Evet, iyi ki var anneler gerçekten. Evet, burçlarla ilgilendikçe aslında biraz gerçeklik buluyor insan ve yorum yapmaya başlıyor ufak ufak.
Tabii. Ya bir de farkındalık artıyor galiba.
Hayatında neler değişti?
Hani televizyon, gazete gibi yerlerde gördüğünde okuyorsun. Önceden hiç görmüyormuşum ben. Şu an biraz daha okuyorum.
Evet.
Ve gerçekten bu varmış dediğim çok şey oluyor.
Böyle etkilendiğin ya da hayatını değiştiren şeyler oldu mu? Şunu yapmayayım, bu ay bunu olacakmış ya da şöyle. Ben genelde unutuyorum da bu tip şeyleri.
Ha.
Okuyup aa dikkat edeyim deyip hiç etmiyorum yani.
Ya yok, ben de o aşamaya geçmedim. Geçmem herhalde. <laughs> O kadar da değil.
Sizin efendim nasıl burçlarla aranız?
Benim de hiç yoktur burçlarla aram ama ben böyle bir her şeye meraklı olduğum için bir burcu da araştırdım. Bu geri giden hep Merkür müydü?
Genelde Merkür gidiyor.
Evet.
Merkür gidiyor değil mi geri?
Evet.
Ben bunun ileri gittiğini hiç görmedim şimdiye kadar gerçekten yani. Ne zaman bir şey olsa başımıza bir şey geliyor, işte Merkür geri gidiyor ondandır. İşte bilmem ne Merkür geri gidiyor ondandır. Yani gökyüzünde anladığım kadarıyla yeryüzünde olduğu gibi hiç iyi bir şey yok yani <laughs> gökyüzünde de. Bu aralıkları bulduğumuz zaman hakikaten biraz nefes alıyoruz ve çok mutlu oluyoruz.
Biraz nefes alıyoruz. Evet.
Ama galiba şuna inanıyorum sadece. Ben enerjiye inanan bir insanım.
Yani nasıl hani ayın çekim gücü işte medcezir yaratıyor bilmem ne oluyorsa herhalde o sırada gökyüzünün enerjisi bizim doğumumuza işte karakterimize bir minik de etkisi var mıdır acaba diye düşünüyorum.
Evet.
Vardır, illaki vardır diye düşünüyorum.
Evet. Sen inananlardansın o zaman.
Ben inananlardanım aynen.
Oo.
Yani annem astrolojiyi çok seviyor, burçları da çok seviyor. O yüzden küçüklüğümden beri her zaman derdi o aslan, o işte oğlak, işte terazide şöyle böyle bunlara dikkat et diye bir şeyler vardı. Ben de oğlak, yükselenim kova, ay burcum yine oğlak. O yüzden bence bu sanat olan tarafı kovadan geliyor ve ben tipik bir oğlak değilmişim diye öğrendim.
Her şeyi biliyor.
Oğlaklar genelde biraz yani disiplinliyim evet de biraz daha sert oluyorlar, biraz daha düzenliler ama bendeki o kova biraz oğlağı yumuşatıyor diye düşünüyorum.
Evet.
Evet.
Bayağı ay burcunu falan da bildiğine göre anne bayağı
Yok, çok
Biliyorum, biliyorum
bir
bilgili bu konuda.
efendim, biliyorum.
eğitmiş seni.
Ama gerçekten
<chuckles>
Evet, evet.
aileden geliyor. Benim de rahmetli teyzem çok meraklıydı astrolojiye ve onda kitaplar falan da vardı ve hep anlatırdı.
Hmm.
O yüzden kulağımda hep aşinaydı. Son zamanlarda da çok gördükçe, okudukça hayatında fark etmeye başlıyorsun. Ya bir de gerçekten şimdi gökyüzünün Derya ablanın da dediği gibi yani orada da hiçbir şey rahat durmuyor ve koskocaman gezegenlerin, güneşin, ayın hareketinin mutlaka enerjisel bir karşılığı var. O enerji de bence dönüp dolaşıp bizim hayatlarımıza da yansıyor. Tabii ki her şeyin sorumlusu değil ama bence güzel bir yandan da şeyi oraya atıp ah tamam nasılsa geçecek,
<laughs>
Evet, evet.
bu gerileme durunca dur bakalım diyebiliyoruz.
Evet. <laughs>
O da bir ferahlama yapıyor yani bence insanda.
Evet. Bir de hep geri gidişinin farkına varıyoruz. Ters gittiği için işler hani ne oluyor şimdi diye baktım.
Evet.
Evet.
Aa, Merkür ters gidiyormuş. İleri gittiği durumda da zaten hayatı yolunda olduğu için kimseyi sorumlu tutacak bir şey yok zaten.
Ama bu hafta mesela geri gidiyordu.
Başarı bizim. <chuckles>
Hakikaten diyorlar ya işte teknolojik aletler ona.
Evet.
Bir sürü şey yaşamadınız mı? Ben yaşadım mesela bir şey indiriyorum, sesi bozuk çıkıyor.
Ben de yaşadım.
Tam bir şey
Evet, evet, evet.
Aynen.
yapacağım, internet gidiyor.
Gidiyor.
Ya gerçekten bunu ya artık hani bildiğimiz için algılamamız veya takip etmemiz
Evet.
Yok yok, benim de bozuldu.
değişti ama oldu.
Buzdolabım bozuldu.
Ay en kötüsü. <chuckles>
8 senedir kullandığım buzdolabının şeyi bozuldu. Üstelik bir de dolandırıldım arkadaşlar.
Aa, geçmiş olsun.
Katmerli. Katmerli, evet.
Bayağı Merkür sizde.
Bayağı da Merkür etkisi bende müthiş şu anda yani. O yüzden <laughs> çok dertliymişim ben.
Bizim evde televizyonun sesi gitti bir anda mesela. Ses yok, hani çalışmıyor.
Aa.
Neden çalışmadığını asla çözemedik.
Ya işte maalesef işte Merkür'ün bize ettikleri. Peki böyle hayatınızdaki insanların burçlarına bakıp ona göre de yorum yapar mısınız? Mesela Kenan'ın eşinin burcu, çocukların burcu falan.
Evet. <clears throat>
Hani bunları da artık bu filmle birlikte bakar oldun mu?
Ya enteresan bir şekilde bakıyorum galiba ve seviyorum da. Ya dediğim gibi ben de mesela her şeye meraklıyımdır yani Derya abla gibi.
Hiçbir şeye körü körüne bağlanmam ama mutlaka okurum, araştırırım, sonra da kendi eleğimden geçiririm.
Tabii.
Ama bazı yerlerde gerçekten spesifik, özellikle burçlarda, doğum haritalarında çok güzel ipuçları yakalıyorum ve görüyorum.
Hı hı.
Yani kendi kızlarımda da görüyorum, kendimde de görüyorum. Yani tatlı bir ilgi alanı. Tabii ki spesifik, yani her şey hayatta hiçbir şey sabit değil.
Evet.
Her şey dönüşüyor, sürekli değişiyor.
Evet.
O yüzden hiçbir şey için tek bir şeyi baz alamayız. Hani bu böyle diyor, o zaman kesin böyle olacak.
Hı hı.
Hani öyle keskin çizgilerim hiç yoktur benim.
Evet. Mesela
Ama severim ilgilenmeyi.
uyarılar yaparlar ya, bu ay işte şu tarihler arasında imza atmayın, erteleyin, şu zaman imza atın diye. Mesela onlara dikkat eder misin? Ben unutuyorum genelde. Hani dikkat edeyim diyorum ama unuturum genelde.
Yok. Ya o kadar değil gerçekten ama öyle bir imkanım varsa ve o an kafamda da o geldi, önüme de öyle bir şey çıktıysa bu benim önüme geliyorsa bir işaret mi diye de düşünmeden de es geçmem.
Evet. Aklına. Evet. Evet. Evet.
Bir kafa patlatırım. <laughs>
Evet, evet. Aslan kadınlarının güzelliğini de o zaman konuşmak lazım burada. Yani Derya Hocam, Sinem sen.
Teşekkür ederiz.
Şimdi burada ben şey tabii hani <laughs>
Derya.
Ama
yani artık ne kadar gururlanayım diye düşünüyorum yani bu durumda.
yani Derya Hocam bu kadar tecrübe, bu kadar yıl, bu kadar film, bu kadar sanatın içindesiniz ve bunun üzerine çok güzel bir kadınsınız.
Evet.
Sinem, ben 14 yaşında mıydı Sinem? Hani ilk 14-15 yaşlarında ilk röportajımızı yapmıştık.
14 ya da 15 olması lazım, evet.
Aynı Sinem.
Teşekkür ederim.
Evet.
Yani
Ben aynısını
Teşekkür ederim.
20 sene geçti.
ilk gün söyledim. Yani gerçekten <laughs> hiç bir en ufak gram değişiklik yok yani. Çünkü ama bu neden?
Ya Derya.
Bence enerjiden bu.
Evet, doğru.
Ben işte sadece inandığım tek şey enerji hayatta. Yani insanın enerjisi yüksekse o bir görünür oluyorsun. Bence o önemli bir şey yani.
Evet.
Derya abladan bunları duymak benim için çok büyük mutluluk.
<laughs>
Bir de çok şanslıyız gerçekten.
Evet.
Hani hem bu kadar eğlenceli bir filmde Derya ablayla anne kızı oynamak benim her zaman hayallerimden biriydi. O da gerçekleşmiş oldu bu filmle beraber.
Evet.
<laughs> O noktada Merkür ileriye gitmiş o hayalinde.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
<laughs> Orada bize çalıştı diyeyim. <laughs>
Tabii bir de şeyi soracağım. Neticede genç bir gazeteciyi canlandırıyorsun ve orada bir, yani benim meslektaşımsın gazeteci.
Evet.
Biraz sana onu da sormak istiyorum. Bizim hani bu tarafta hem gazeteciliği hem televizyonculuğu da deneyimliyorsun ama seni tabii sen böyle dış politikayla falan ilgilenmek isterken birden kendini burç yazarken <laughs> buluyorsun. Dolayısıyla hem filmin bu içeriği bakımından hem de neticede sürekli gazetecilerle aslında çocukluğundan beri gazetecilerle yaşıyorsun, onlarla arkadaşsın. Diğer tarafa geçince ne düşünüyorsun?
<clears throat> Bir kere çok zor bir meslek gerçekten. Çok saygı duyuyorum. Hiç o taraftan deneyimleme fırsatım olmamıştı ve bu rolle bunu deneyimleme fırsatı yakaladım ve gerçekten o mikrofonu elime aldığımda o heyecanı ve o sorumluluğu hissettim yani. Acaba <clears throat> bir saniye ses tonum nasıl çıkıyor şu anda, ne sormalıyım ya da ilk muhabirliğimde ne hissediyor olabilirim?
Evet.
Ve o zaman dediğin gibi çok çocuk yaştan itibaren birçok arkadaşımızla beraber büyüdüğümüz için hep oralardan küçük anılarımdan destek aldım. İzlerken birçoğu belki bir şeyler yakalar anılarımızda.
Evet, evet. Çok iyi gözlemlediğim bir meslek bu arada.
Evet.
Onun biraz avantajını yaşamışsın bence.
Evet.
Ya öyle geçiyor gayet net.
Bir de ben normal hayatımda da gözlemlemeyi çok seven biriyim.
Evet.
Yani izlemeyi çok seven biriyim. O yüzden onun avantajını yaşıyorum. Evet.
Evet. Alp, sen kendi karakterinle ilgili ve filmle ilgili neler söylemek? Senin için nasıl bir yolculuktu, nasıl bir serüvendi?
Ben de <laughs> evet, sizin patron kısmındaydım ben de.
Çok da güzel bir kast var tabii, ekip var. <laughs> Evet.
Hani rahat yerden başladım.
<laughs> Biraz sevimsiz bir kısım olabilir. <laughs>
Sevimsiz. <laughs> Genel yayın yönetmeni benim de. Sinem'in karakterinin işe başladığı yerde gelen yayın yönetmeniyim. Ben de bu işe girerken çok çocukluğumuzdan bildiğimiz insanları çok gözlemledim. Hani tavır olarak falan.
Evet.
O bana çok şey kattı aslında. Hiç o gözle bakmamıştım insanlara. Genel yayın yönetmeni nasıl davranır, nasıl olur vesaire. Onu biraz empoze etmeye çalıştım. İşte çok keyifliydi. Hani kadromuz zaten çok keyifliydi, kamera arkası çok iyiydi. Çok keyif aldığımı söyleyeyim.
Sen Türk Dili ve Edebiyatı mezunusun. Biraz belki de hani hayat seni o tarafa da, basın tarafı da yönlendirebilirmiş ama iyi ki, hani iyi ki çünkü çok yakışıyorsun sinemaya da ekranlara da.
Çok sağ ol.
Bu taraftasın.
Sağ ol.
Böylece deneyimlemiş oldun ama bu filmle de.
Ya deneyimledim, keyif de aldım gerçekten, evet.
Evet.
Yapılabilirmiş, hani verimli olursak tabii ki o işte güzel bir işmiş.
<laughs> Sorumluluğu çok zor yayın yönetmenliğiydi.
<laughs> İlerletemiyorum. Tabii tabii.
Habertürk gazetesinin hafta sonu eklerini yayın yönetmeniydim. Çok sorumluluk isteyen bir şey. Yani genel yayın yönetmenliği tabii daha da çok sorumluluk istiyor. O zaman işin içine politikalar, dış siyaset, iç politika, bir sürü bir sürü şey giriyor ve sadece insan yönetmiyorsunuz, reklam yönetiyorsunuz. Yani pek çok şeyi yönetiyor.
Çok zor, evet.
O yüzden çok zor. Hani işin sevimsiz kısmı derken aslında onu da kastetmiştim.
Evet, anladım.
Ama benim de çok çok iyi yayın yönetmenlerim oldu. Kötüleri de oldu ama <laughs> iyileri daha çoğunluktaydı. Ama zor bir görev. Hani onu söylemek lazım. Derya Hocam, siz de çok genç ve çok güzeller ve yakışıklılar dolu bir ekiple <laughs> çalıştınız ama sizin bulunduğunuz her film ya da her tiyatro oyunu hep başka bir şeye dönüşüyor gibi geliyor bana. Enerjiniz, ya ben yine oraya geleceğim. Enerjiniz o kadar iyi ki, o kadar farklı ki.
Çok. Çok teşekkür ederim.
Yani siz seti, filmi nasıl anlatırsınız, nasıl tarif edersiniz?
Çok korkunçtu. <laughs> Benim böyle. Ay, bana çok gerçekten tatlıydı. Şimdi hakikaten her şeyde ah çok şekerdik falan filan denir ama Nedir önemli olan? Hem yönetmen hem oyuncular arasındaki enerji. Çünkü bazen gerçekten şöyle bir şey oluyor. Başrolde oynayan genç arkadaşlar biraz farklı artık yani ve farklı algılarda olabiliyorlar.
Hı hı, hı hı. Evet.
Yani bu sette hiç böyle bir şey yoktu. Çok tatlıydık hep birlikte. Çünkü o şey bir şey. Yani gerilim olan bir şey. Yani biri ben bilmem kimim diye girdiği anda sete o zaman zaten yani eğlenemiyorsun da. Yani komedide bence mutlaka eğlenmek de gerekiyor çekerken.
Evet.
O açıdan Ali de yönetmenimiz çok, değil mi? Çok
Evet.
Sempatik tabii.
pozitif ve çok tatlı, çok yani germeyen. Bazı yönetmenler de öyledir çünkü böyle gererler insanı.
Evet. Hı hı.
Hay Allah'ım şimdi ne yapacağım <laughs> falan. O yüzden çok tatlıydı. Biz Yılmaz'la ilk defa karşılaştık şu anda burada. Ben bakıyorum şimdi Türkler ve Almanya'da yaşayan bir insan arasındaki fark.
Ama evet.
Bakın efendim dördümüz siyahlar içindeyiz.
<laughs> Hatta ben de.
<laughs> Yani Yılmaz gayet <laughs> renkler içinde gelmiş yani.
Renkler içinde.
Hepimiz anlaşmış gibi siyah giyinmişiz bu arada.
<laughs> Anlaşmış gibi hepimiz siyah giymişiz.
Yılmaz evet renkli olarak. Tabii Yılmaz'a da onu sormak istiyorum. Yılmaz'la işte sen Almanya'ya giderek gelerek, yani biraz Almanya, biraz İstanbul, Türkiye'de yaşıyorsun. Aslında iki ülkede birden yaşıyorsun diyebiliriz ve sık sık buradasın, burada film çekiyorsun, orada işlerin var. Hani tüm bu süreç senin açından nasıl gelişiyor? Aslında onu merak ediyorum. Hani sadece İstanbul'da yaşamayıp, sadece Türkiye'de yaşamayıp bir ayağın orada olduğunda bu seni hem psikolojik anlamda besliyor mu? Hani nefes almak için hani ben arada yani yurt dışına gitmeyi, hani iş çıktığında röportaj yapmayı falan çok <laughs> seviyorum açıkçası. Bir nefes almak, gündemin dışına çıkmak iyi geliyor. Ama sen sürekli gidip gidip geliyorsun. Bu oyunculuğun için de artı bir şeydir herhalde.
Evet tabii ki yani benim için aslında doğalım olduğu için aradaki farkı pek fazla görmüyorum ya da benim için inanılmaz değişik bir şeymiş gibi görmüyorum.
Evet.
Bir gün Avusturya'da galamız vardı, tiyatroyu oynadık, bitirdik. Sonra Avusturya'nın ORF birinden sunucu geldi ve bana sordular, siz kendinizi daha fazla Türk mü hissediyorsunuz, daha fazla Alman mı diye hissediyorsunuz? Ben bu sorunun karşısında biraz garipsedim bu soruyu açıkçası. Ve ben de dedim, bakın dedim, benim ailem evet tesadüfen Türkiye'den gelmeler. Ben tesadüf Almanya'da doğdum, büyüdüm. Ve şu an Avusturya'da tesadüfen İtalyan'ı oynuyorum. Yani benim de ne olduğumu bilmiyorum şu an dedim.
Evet, evet.
Ben dünya insanıyım, öyle görüyorum dünyayı ve küçük düşünmememiz gerekir. Biraz daha büyük düşünmemiz gerekir diye düşünüyorum. Ama büyük büyük katkıları oluyor. Çünkü Alman televizyonunu da izliyorum. Bizim abilerimiz, ablalarımız da var. Türk asıllı, orada yaşayan. İnanılmaz iyi oyuncular. Burada da çalıştıklarında Güzel iş çıkarıyorlar ve saygıyla, güzellikle, pozitif enerjiyle birlikte. O yüzden bence her yerden o güzel şeyleri kapıyorum kendime. Ve ben de devam iletiyorum genç nesile. Artık kimi görüyorsam, kimi buluyorsam sette o pozitif enerjiyi de yaymaya bakıyorum. Ama bizde gayet keyifliydi.
Hı hı.
Çünkü daha sete başlamadan, okuma provasında, daha öncesinde Sinem'le de muhabbetler, konuşmalar, hemen bir enerjide girdik, yükseldik ve çok keyifli bir süreçti. Ve genelde de Derya hocamızın da dediği gibi böyle başrollerde genelde böyle bir hadi ben başrolüm bir ha sen ismin ne? Ha.
Ben sana yapma dedim bunları.
Merhaba, ben Yılmaz diyorum falan.
<laughs>
Kendi isimlerini söylemiyorlar. Ve ben de sizin isminiz neydi? Ha, tanımıyor musun beni gibi bir şeyler oluyor. Ama o bizde mesela hiç yoktu ve bu keyifli ortamı da filme yansıttığımızı düşünüyoruz ve umarım seyirci de o enerjiyi, o güzelliği görür.
Şu anda Yılmaz da Derya hocamız da çok mütevazı davranıyorlar. Teşekkür ederiz. <laughs> Gerçekten yani o müthiş bir enerjiydi ve karşılıklı olan bir enerji. Zaten Derya bir sete girdiği zaman setin enerjisi değişiyor. Yani o kadar güçlü ve güzel bir
Evet.
Ben bir girerim.
enerjisi var ki.
Evet, evet.
Bir girerim.
Yani hani <clears throat> bunu gerçekten ben bir de ustalarla hani büyüdüm. O konuda çok şanslıyım ve onların hani set ahlakını, set disiplinini hep görerek büyüdüm ve onu devam ettirmeye çalışıyorum. Benim için hani bu çok önemli ve gerçekten baktığımız zaman bir projenin ortaya doğuşu bence bir ekip ruhuyla oluyor. Burada da bu ekip ruhunu bence çok güzel yakaladık. Çok şanslıyız hepimiz. O yüzden de filmimizi çok seviyoruz ve böyle hani bir araya gelmek de bizim için halen daha burada iş gibi değil bir keyif halini alıyor.
Evet. Bir de özellikle komedide, hani diğer türlerde de öyle muhakkak ama özellikle komedide ekibin birbiriyle çok iyi anlaşması, pozitif olması ve arka planda da eğlenmesi sanki çok daha önemli gibi geliyor bana. Ne dersiniz?
Bir avantaj oluyor tabii çünkü yani biraz daha fütursuz olman gerekiyor.
Evet.
Biraz daha kendini açabilmen gerekiyor, rahat olman gerekiyor, utanmaman gerekiyor. Hani ki kendin de serbest
Güven, evet.
Evet.
bırakabil, karşılıklı böyle sürpriz güzel sahneler yaşayabil diye. O anlamda çok büyük avantaj tabii ki. Yoksa başka bir şeyi kırman gerekiyor. Önce o kuramadığın samimiyeti kırman gerekiyor ya da işte o çekingenliği, yani ekstra efor sarf etmen gerekiyor. Arkasından oyunculuk yapman gerekiyor. Biz şanslıydık ki öyle bir efor harcamamıza gerek kalmadı.
İlk defa karşılaşıyoruz ama hani enerjin çok pozitif, hani bu ekibin içerisinde ilk seni tanıdığım, yani ilk kez seninle burada röportaj yaptığım için şimdi ama onu görüyorum. Zaten hani ne kadar iyi anlaşabileceğinizi. Sen de hani çok popüler bir jönsün. Şu anda herkesin konuştuğu insanlardan birisin. Ve hep bu arada ününü sadece Türkiye çok.
Evet, Alp'in fanları inanılmaz. Türkiye'de değil, yurt dışında özellikle.
İşte onu değil, tam oraya gelecektim.
<laughs> Aynen.
Sinem senin de öyle ama sen hani çocukluğundan beri bu işin içindesin artık.
Evet, evet.
Yaşın çok genç ve çok genç gösteriyorsun ama hani Alp sana göre daha yeni fakat inanılmaz bir fan kitlen var ama buna rağmen hani Derya hocamın da altını çizdiği gibi Yılmaz'ın da Sinem'in de yani mütevazısın ve hani bu enerjin de inanılmaz iyi.
Teşekkür ederim. Çok, evet.
Yani bunda hani aldığın eğitim mi, aile mi bilmiyorum ama çok emin adımlarla gidiyorsun.
Teşekkür ederim. Yani komplike bir şey. Yani hepsi bir arada, sette aldığımız eğitim de bunun bir parçası bence. Hani başta aile eğitimi tabii ki ve en temelde karakter olsa gerek biraz da.
Evet.
Hani çok hızlı bir yükseliş yaşadım ben genç yaşlarımda falan. Orada bozulmadıysam daha da bozulmam diye düşünüyorum. O bahsettiğim şeyi bozulma olarak <laughs> anlatayım ben.
Evet.
<laughs> Toplamak gerekirse diye.
<laughs>
Evet, aynen. Tabii bir de şeyi soracağım. Ayşe Balıbey'in romanından uyarlanmış. Uyarlama demek doğru herhalde değil mi film için?
Evet, evet. Yani 2018 yılında çıkmıştı kitap.
Hı hı. Dolayısıyla hani o ondan okumuş muydunuz kitabı? Hani okudunuz mu ya da başlayınca?
Evet, okudum. Aynı zamanda o dönem bestseller olmuştu ve çok sevilmişti kitap.
Hı hı.
Daha sonra sinemaya aktarmak istediklerinde ben de heyecanlandım açıkçası. Sadece 2018 ve şimdi günümüze uyarlamak gerekiyordu bunu ve sinema perdesine uyarlamak gerekiyordu. Yani kitap çok daha uzun bir anlatım.
Evet.
Bizim bunu çok daha sinemaya uygun hale getirmek de bambaşka bir formül ve Ayşe bunu çok tatlı bir dille yaptı ve senaryoyu ilk okuduğum andan itibaren ben çok heyecanlandım. O yüzden Ayşe'nin burada gerçekten bu hikayeyi bu tatlı bir astroloji dünyasıyla birleştirmesi çok zekice bence, hepimizi oradan çok heyecanlandırdı.
Ali Balcı ile çalışmak. Şimdi yönetmenler film üzerinde çok etkilidir. Hani gidişatını da çok belirler. Ama bazıları dediğiniz gibi terör estirebiliyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bazıları rahat bırakıyor. Bu bir komedi, romantik bir komedi diyebiliriz herhalde değil mi?
Tabii ki romantik komedi, romantik macera.
Tabii.
Tabii macera kısmı da var aynen dediğin gibi. Dolayısıyla hani böyle alan bıraktı mı, eklemeler yaptınız mı? Ya şurada şunu şöyle yapsam, böyle söylesem deyip hani böyle, çünkü eğlenceli de bir taraftan bunları yapmak.
Evet.
Yani bizde senaryoda ve sette yönetmen tarafında hiç böyle bir şey katmak istediğinde normalde duvarlar olur bazı setlerde.
Evet.
Burada hiç o duvar yoktu. Fikrini paylaşıyorsun üzerine. Bir taraf bir tarafı ikna ediyor. Ona göre hani iş için tamamen çalışabildiğimiz bir setti.
Evet, ne güzel. Keyifli geçmiş.
Evet, çok rahat çalışıyor Ali. Daha önce biz Ali ile az yani bir iki gün Kırmızı Oda'da çalışmıştık.
Hı hı.
Orada da yani işte öyledir ya gene hani biriyle çok iyi anlaşırsın. Şeyin tutar, enerjin tutar ve de sonra da yani Ali olduğunu öğrenince daha da rahatlıkla şey yaptım. Çünkü valla bazı yönetmenlerle, yönetmenler <laughs> kusura bakmasın dermişim. Gerçekten çok zorlanabiliyoruz yani. Biraz öyle olmuş piyasa.
Evet, evet. Yine aslında orada egolar giriyor diye düşünüyorum.
Tabii ki kesinlikle.
Biraz önce söylediğiniz gibi hani ne başroller var, hani Küçük dağları yaratıp oraya <laughs> gelmiş gibi.
Evet, evet. Evet.
Yönetmenler için de geçerli. Aslında herkes için geçerli bir şey tabii bir taraf.
Tabii yani tabii yönetmenlik daha da şey böyle yani her şeyden sen şeysin yani.
Çok sorumluluk var.
Ve ben şeyimdir yani kimse benim öyle olduğumu düşünmez aslında. Yani ben asker gibiyimdir. Bana orada 8 saat dur de ben 8 saat dururum ve niye duruyorsun demem yani <laughs> yönetmene.
Evet.
Ona rağmen şeyimdir böyle bir şeyler çekinirler benden yani ama
Duruşunuz yeter hocam.
Evet.
duruşumdan kaynaklı, aslan burcu olmamdan
Aslanlıktan aynen.
Aslan burcu.
<laughs> aslanlıktan kaynaklanıyor.
Çok keyifle çalıştım Ali. Yönetmenimiz gerçekten bu işi çok sahiplendi, çok emek verdi hepimize, tek tek alan tuttu.
Hı hı.
Bu çok kıymetliydi.
Hı hı.
Ve bu sayede gerçekten sahnenin içerisinde yaratılan birçok an oldu.
Hı hı.
Bizim mesela şimdi spoiler vermeden söylemem lazım ama bir doğum gününden sonra bir araba sahnemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela o bizim tamamen Alp, ben ve Ali'nin birbirimize tuttuğumuz alanla ortaya çıkan bir sahne oldu.
Hı hı.
Ve daha sonrasında da hani bu sahneyi de çok sevdik. Böyle anlaşabildiğin zaman filme de işe de çok daha katkı sağlayacak sürpriz sahneler, sürpriz anlar çok oluyor. Biz de bunu yakaladık Ali'yle.
Evet. En çok güldüğünüz sahneyi de merak ediyorum. Bunu şundan da soruyorum. Şimdi bu röportajı izleyip filme gidenler o sahneyi arayacaklar şimdi. Aa, nerede çok eğlenmişler, burası mı orası mı da diyecekler kendi kendilerine. Şu sahnede çok güldüm ya da çok eğlendim diyebileceğiniz, tabii herkesin rolü farklı, bu tip şeyler herkesin rolünde çok komedi var mıydı? Hani tabii orayı da bakmak lazım ama söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı en azından?
Yani eğlenmek mi bilmiyorum ama benim şimdi evde böyle biraz çatlak bir kadın zaten. <laughs> Böyle 50-30 tane kadın falan toplanıp şey yapıyorlar işte nedir o gün mü derler ona.
Gün.
Gün yemeği
Mezdekeler.
Aa, tam gün.
<laughs> falan böyle
<laughs>
<laughs> Altın günleri.
dans ediyorlar, göbek atıyorlar falan.
Evet. Evet.
Biz tabii ki doğal olarak bir sahneyi bir kere de çekmediğimiz için hele kalabalık sahneler ve hava sıcaksa ve mekan ufaksa yani onu atıyorum yani sağdan çektin, soldan çektin, yakınını çektin, onu çektin aynı şeyi ya 30 kere tekrar ediyoruz, tamam mı?
Tabii. Tabii.
Fakat tabii herkes aynı profesör, yani ben yani çünkü ne kadar az çekersek o kadar iyi olur diye bir taraftan eğleniyoruz, bir taraftan evet arkadaşlar hadi çünkü müzik altı bunlar.
Ve 50 derece içerisi, camlar kapalı falan.
Evet hadi biraz daha çabuk kalkın göbek atın sağdan <laughs> soldan bilmem yani böyle, hakikaten bayağı insanüstü bir performans sarf ederek gerçekten hep böyleyizdir ama biz küçük mekanlarda kalabalık, çok sıcak ve çok güzelmiş gibi davranırız yani.
Evet.
<laughs> Her şey çok yerinde.
Evet. Alp var mı senin?
Birkaç tane var, şeyi aklıma geldi şu an. Şu anki hani Fenomen olan bazı videolar var ya, onlara bir atıfta bulundukları sahne var aklıma gelen o. Orası bayağı komikti. Bu kadar.
Evet.
Ama sen de sanki
<laughs>
Profesyonel, hiç spoiler vermeden.
polisiye çekmişsin gibi davranıyorsun yani.
Oğlak, oğlak
Oğlak olduğunda
Oğlak, evet ya.
disiplinli tabii.
ha, ondan dolayı.
Ya oğlak.
O yüzden.
Aslan olsam dökülürdüm.
<laughs> Bak ben anlatıyorum her şeyi.
Tamam, ben bundan sonra o zaman aslanlarla daha çok görüşmeye çalışayım. Oğlaklar hiç sır vermiyor diye. <laughs> Yılmaz, senin var mı? Sen de
Ya benim için aslında her çektiğimiz sahnede inanılmaz keyif aldım. Hepsi birbirinden keyifliydi, güzeldi. Çekerken ayrı bir keyif, backstage kendimizle olduğumuzda da ayrı bir kahkahalar. O yüzden ben de spoiler vermek istemiyorum ama çok yani bir şey vardı hatta bizim bir sahnemiz vardı, çarpışma sahnemiz var bir yerde.
<laughs> Oğlak. Hı hı, hı hı.
Ben orada ofisten tam çıkıyorum gazeteci olarak. Sinem'le bir çarpışıyoruz. Sorgu suale çekiyorum biraz. Orası da <laughs> bayağı komikti yani orada. Tam olarak ne olduğunu ama izlediğimizde görürüz artık.
Evet, aynen izleyeceğiz 13 Aralık'ta.
Ya da başka maceralar da vardı ama onları da izleyeceğiz. Evet.
Romantik macera, romantik komedi, neticede böyle eğlenmek için, vakit geçirmek için, nefes almak için sinemaya gidip böyle çıtır çıtır diyorum ben o filmlere.
Evet. Evet, yüzlerinde böyle bir gülümsemeyle çıkarlarsa ne mutlu bize.
Çıtır çıtır böyle, evet. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gişesi bol olsun. İnşallah daha nice güzel projelerde, sinema filmlerinde, farklı işlerde görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, Aysun Öz'le Başka Şeyler'de bu hafta yine çok keyifli konuklarım vardı. Yorum yapmayı, abone olmayı, bir de ne yapıyordunuz? Alkış yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.